Başlattım şu an.
Dur bekle. Abi hayır ya. Gel gel.
Niye oğlum? Kamera mı o ne?
Kamera.
Ya aynen telefon.
Telefon işte kamera her neyse. Kanala atıyorum videoları o yüzden.
Hormonu.
Ya ne yapıyorsun?
Ya dön dön dön. Dur. Harmanım baba nerede çağırıyor?
Bir git ya.
Harbiden.
Ne oldu?
Ben istemiyorum.
İyi sen?
Oğlum bu kanal ne var lan?
Yeneceğiz. Ben Kamera kamera elleme her şeyi.
Bu kanal ne var?
Durdurmadın değil mi videoyu bak.
Ben bir şey yok.
Yanlışlıkla tuşa bastın mı? Dur ha. Video çekiyorum oğlum bizim şey var ya Akşemsettin FC kulübü. Onun kanalına atıyorum. Dün hatta yeni maç videosu attım kulübün kanalına. İzle.
Tamam bekle.
YouTube'un yok mu?
Kanka sen, sen iki dakika çıkıyorsun bir çocuk giriyor. Ee, değişim yapacak. Kanka ama büyük adamlar geldi kanka o yüzden. Kanka a- ama büyük
Şöyle. Ben maçta varım değil mi?
Yok sen kameraya çekin.
Ne oluyor lan?
Maç sonu röportajına beni de ekle.
Kramponlar senin.
Ellerimi şöyle tutsam tam kameranın önünde durur. Şimdi bana durduk yere edit zahmeti çıkardım. Ben şimdi edit orayla uğraşacağım kesmek için. Sen niye durduk yere zahmet çıkarıyorsun bana?
Başla diyor. Geç ileri onların yanına.
Abi ben de oynayacağım da.
Gel kara sen de oyna amına koyayım.
Yes. Sıra var şu an.
Takım kaptanı olduğum için.
Sıra var sıra var sıra var.
Ne?
Sıra var birazdan alırım seni.
Ne sırası ya?
Tamam kanka kanka 5 dakika çık bir çocuk girecek. Kanka bir çocuk girecek.
Hayır oğlum yok.
Hadi hadi.
Yok.
Aa, ha, hayır sen kimsin?
Hadi oğlum. Kanka yoksa oynatmam. Kanka yoksa oynatmam.
Bu Suriyeli takımında değil mi?
Kanka çıkarttım kanka yarısını çıkarttım.
Yok çıkma hayır.
Sen bizim takımda var mıydın lan kulüpte?
He.
Var mıydın?
Hadi kanka çıkmazsan kulüpten atabilirim.
Instagram'ın var mı?
Var.
Yes hadi yes.
Gru, kur- kulüp grubu kuracağız o yüzden.
Ya yes çık, çık çıkmıyor atacağım oyundan.
Kanka bak.
A, a oynamayacağım.
Kanka takım kaptanıyım çık.
Ama hadi akşam oldu ya.
Berk. Al bunu anahtarını kendin taşı.
Ya ufaklar o zaman siz adam akıllı oynayın.
Anahtarını kendin taşı.
Lan çıkıyorlar.
Ya ama
Berk ben uğraşamam.
Tamam tamam تلعب معهم.
şurama koy cebine.
Olmaz. Cebim yok.
Hayır tabii
Maç maç hadi. Oğlum bağırma lan. Berk. Pas. Ya pas versene ya. Berk pas verseydin atmıştım şimdi.
işte bu be. Bir sıfır.
Ya ben bak böyle yapıyorum.
Mert. Abi gitti çocuğa kaptırdı topu ya. Oh, bacağımı kırdım. Abi ortam bek. İşte bu. Korner. Ne oldu? ben sana pas vereyim. Şşş, oğlum küfür etme.
Fatmayın. Hayır hadi.
Ya. ne var oğlum kendi kendini yere atıyor. Adam kendi kendini yere attı.
La, la bunlar taklit yapıyor.
Oğlum bak adam şöyle. Oo!
Oğlum yine dedim taklit etmese vallahi yapacağım ya. Bak ne yapayım?
Şu kanka çükümde ışık var. Tutayım. Bize fazla kalk boşa.
Ya oğlum bu mu gol attı?
Gol! Gol! 2-0. Ne yapıyorsun? Dukta dı dı dukta. Yallah tut. Kanka sen solda solda oyna. Gol ver. Kanka ön direği tut. Şş, Kanka ön direk. Ya oğlum abartma. Gol var. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gel.
Yok gelmeyeyim ben.
Yes Ahmet.
Gel.
Berk yes gel. Sen de gel.
Berk yaptı.
Büyük şey yapalım.
Kamerayı koruyayım ben boş aç Boş aç kamerayı koru. Oğlum saçma
Dur Ahmet sen de şimdi. Berk bir de şöyle.
Aga benden değil. Alırım da puan diyecek. Gol değil. Ben koş. Ya.
Berk pas. Berk hadi bak Berk kale boş sayılır hadi. Berk bana bitsin. Berk aç açık burası. Ya Berk. Abi ben bir şey demiyorum Berk. Ya şey attım. Berk orada kale boş bak kale küçük çocuk aradan pas verse atacaktım ben.
Anahtarım yok, anahtarım, anahtarım yok.
Nereye düşürdüysen git bu.
Bak insan içerisinde yeter sizi. Tamam abi. Kullan siz.
Tamam.
Sen arkana dön.
Tamam.
Berk gel şuraya.
Ahmet çikini alırım Ahmet.
Tamam kalk. Beyler tamam adam tutun siz de.
Kanka niye geldin?
Kafam.
O bizden değil.
Şimdi resetleneceğim. Kanka kafama gelirse resetleneceğim.
Ahmet Ahmet şey. Eski yarrak.
Kanka kafama gelirse ben yatıyorum her yere. Uyuyacağım ben.
Onu ben niye yapmadım?
Evet öyle. Patlıyorsun ama her
Bir de topun lense geldiğini düşünsene. A nokta Mehmet'im.
Berk sen adam tut. Adam tut.
Am Mehmet video.
Hayır burayı ben tutarım.
Lan dur Mehmet.
Ya hadi oğlum ya.
O bizden değil.
Kamera çıkma.
Lan mal mısınız siz?
Ya kanka ver ver kanka nereye?
Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel oynadık. Güzel tuttum da son anda güzel çevirdiler. Helal olsun. Eğlenceliydi ama ayaklarına sağlık.
Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Enes kanka.
Başkaları nasıl? Bak şunları var.
Merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bok gibi.
Karşı takımdaki tırt
Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyiydi.
Görüşürüz arkadaşlar.